Bugün Nazik Kuzey var karşımızda, belli oldu. Dün sinemada hoşça kal demeden kaçan adam değilsin çok şükür.
Dün için kusura bakma Zeynep.
Sen benim ayarımı bozdun biliyor musun? Vallahi. Yani sana nasıl davranacağımı bilemiyorum.
Haklısın.
Ben insanlarla hep aynı çizgide giden ilişkiler kurarım. Ama sen bir öylesin bir böyle. Yani cidden şaşırtıyorsun beni.
Haklısın.
Seni arıyorum, niye açmıyorsun telefonunu? Merak ettim, ne yapıyorsun diyeceğim. Belki başka bir şey diyeceğim. İmdat diyeceğim belki. Belki de senden hoşlanıyorum diyeceğim.
Üzerim demek.
Al şu yengenin bavullarını.
Baba hayır.
Kes sesini, gir içeri.
Baba.
Ne oluyor burada?
Gelinine merhaba de Handan Hanım. Bundan sonra bu evde beraber yaşayacağız.
Baba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Simay. Eve gir.
Geç kızım.
Simay burada kal.
Güney, eşyaları Kuzey'in odasında koy.
Hayır. Baba.
Ne?
Ya sen bana sormadan nasıl böyle bir şey yaparsın? Nasıl?
Bana sormadan nasıl?
Ali'nin evinde mi sürünmeye devam edeceksiniz?
Çünkü ben öyle tercih ediyorum.
Hey hey bağırışmayın.
Bunca olaydan sonra izin vermem. Biz senin verdiğin kararları biliyoruz, görüyoruz. Geç kızım içeri.
Sami, emrivaki yapıyorsun.
Simay, orada kal. Bu senin kendi başına vereceğin bir karar değil. Duydun mu beni?
Ya bu kız senin karın değil mi? Soyadı Tekinoğlu değil mi bunun ya?
Ya nerede yaşayacağım ama ben kendim karar veririm ben.
Allah Allah!
Sen bana sormadan nasıl kalkıp giriyorsun buraya?
Ben istemedim.
Gel buraya. Ben istedim, gel lan buraya. Ben söyledim. Size atılan her silah bana atılmış demektir. Bundan sonra başka yerde kalmanıza izin vermem.
Baba! Bak benim hayatıma karışma.
Olacak şey değil.
Senin izninle değil. Simay çık dışarı.
Hayır! Büyük olay çıkarırım.
Rezil olduk.
Baba karışma benim hayatıma.
Karışırım.
Karışamazsın.
Karışırım.
Karışamazsın.
Karışacağım.
Dur, orada dur.
Ben gideyim.
Eğer burada yaşamak isteseydim baştan alır getirirdim onu buraya.
Bu saatten sonra senin ne istediğin önemli değil. Yazık değil mi lan bu kıza?
Onu ben düşünürüm.
Senin hiçbir şey düşündüğün yok.
Anne yeter.
Kuzey, madem bu kızın ailesine bir söz verdin, sonuna kadar tutacaksın.
Ortalık bundan sonra iyice karışacak Güney.
Hem de nasıl?
Bence bir an önce bu evden kurtulmaya bak Güney. Senin hedeflerin var. Dikkatinin dağılmaması lazım.
Doğru söylüyorsun da şu an için mümkün değil.
Birlikte bir ev tutabiliriz.
Henüz değil. Her şeyin bir zamanı var Banu. Bu iş başarılı olana kadar hiçbir yere adımımı atamam.
O zaman tavsiyem kendini korumaya bak.
Görüşürüz.
Adam gelmiş kapımıza kadar dayanmış. Bana ne ya, Allah Allah. Benim kimseden korkum falan yok.
Ya niye inat ediyorsun? Kendini toplayana kadar otur oturduğun yerde.
O kendini toplayana kadar. Oho!
Eğer ben burada oturmak isteseydim zaten size sormazdım. Duydun mu beni?
Yavaş yavaş.
İsabet.
Gider kendi elimle alır getirirdim onu buraya ama ben istemiyorum.
Sesin sokaktan duyuluyor.
Ya niye istemiyorsun? Niye? Burası senin de evin.
Bizim hayatımız ne olacak?
Tüküreyim senin hayatına be.
Tükürdün zaten.
Öyle mi?
Baba.
Kuzey gidelim.
Simay.
Burası benim de evim. Bu çocuğun da evi.
Bana bak.
Bir gün baskın olur, bir gün bilmem ne olur. Bana mı sordu evlenirken ha?
Tamam.
Sormadım evet. Sana hiçbir zaman bir şey sormam ben. Ne sana sorarım ne senin çocuğuna sorarım. Duydun mu beni?
Kuzey Allah aşkına yavaş ya, rezil olduk herkese.
Kime rezil olduk lan? Kime rezil olduk?
Ne diyorum ben?
Prenses Banu'ya mı rezil olduk?
Doğru konuş.
Ne olmuş? Senin bilmiyor mu ailenin ne olduğunu? Al bu kız da öğrendi işte. Yüzüne karşı herkes konuşuyor. Ne fikri varsa söylüyor. Ayıp be. Ayıp. Ağlama tamam. Ağlama. Duydun mu beni? Evet. Babam haklı. Burası benim evim. Burada kalacağız. Duydun mu Simay?
İşte bu kadar.
Gel buraya. Gel. Bundan sonra odam burası. Hadi dedim sana Simay Tekinoğlu, hadi. Gir içeri.
İşte bu kadar.